Merhaba, ben operatör doktor Ahmet Özyazgan. İstanbul Beylikdüzü'nde kendi özel kliniğimde hastalarıma hizmet vermekteyim. Bugün size kireçlenme rahatsızlığını anlatacağım. Kireçlenme rahatsızlığı kişilerin dizlerinde, kalçalarında, ayak bileklerinde, omuzunda, belinde, sırtında, boynunda gibi var olan eklemlerin, kemiklerin arasında birbirine sürtünmeden kaynaklanan ciddi bir rahatsızlıktır. Yaşımız ilerlediği zaman nasıl cildimiz kırışıyorsa, saçımız, sakalımız nasıl beyazlıyorsa bizim eklemlerimiz, kemiklerimiz de kireçlenme yaparak yaşlandığını belli ediyor. Cildinize bir krem, saçınıza bir boya bakımı yapabiliyorsunuz. Hiç uzağa gitmeyin, sokağa koyduğunuz arabaya bile bir yaz, bir kış, yağ, su, antifriz gibi bakım yapıyorsunuz da en değerli hazineniz olan vücudunuza bugüne kadar bakım yaptığınızı hatırlıyor musunuz? İşte biz kök hücre tedavisiyle normalde protez platin takılması gereken, narkozlu, bıçaklı, kanamalı, açık ameliyatlı, dikişli bir şekilde iyileşmesi gereken hastaları kök hücre tedavisiyle ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız, protezsiz, platinsiz, kansız, dikişsiz bir şekilde iyileştirebiliyoruz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Önce ücretsiz bir check-up yapıyoruz. Check-up'la bütün tahlillerini, tetkiklerini, filmlerini sıfırdan sil baştan yenileyip arkasından kök hücre uygulaması için ameliyathanede steril hijyenik şartlara indiriyoruz. Hastamıza narkoz vermeden, bıçak değirmeden, protez platin takmadan, kanatmadan, dikiş atmadan hastamızın göbek bölgesinde var olan yağlarını şu kalemin ucu inceliğinde ince iğnelerle çekerek alıyorum. Hem zayıflatıyorum hastamı, hem şekillendirip inceltiyorum, hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli bölgelerine ince iğnelerle tek tek nakil yapıyorum. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız, protezsiz, platinsiz, kansız, dikişsiz, bıçaksız bir şekilde iyileştirip sağlığına, sevdiklerine kavuşturabiliyorum. Yurt dışı sigortalar bunun ödemesini karşıladığı için cebinizden para da çıkmıyor. Bu ve bunun gibi sorularınızı aşağıdaki linke tıklayabilir, sosyal medya hesaplarımızdan yazabilir veya santral numaralarımızdan arayarak bizi bilgilendirebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.